Evrenin yaşının kabaca 13.8 milyar yıl olduğunu biliyoruz. NASA'nın yayınladığı bu görselde ise evrenin henüz daha 1 milyar yıl yaşında bile olmadığı zamanlardan cisimler var. Kabaca 13 milyar ışık yılı ötedeki cisimleri görebildiğimizi söyleyebiliriz bu görüntüde. Yani neredeyse evrenin başlangıcını görmemize az kaldı. Kolunuzu uzatıp bir kum tanesini gökyüzüne tutsanız ne kadarcık bir yer kaplarsa işte bu görüntüde bize o kadarcık bir alana yakından baktırıyor. Farklı dalga boylarında toplamda 12,5 saatlik gözlemin sonucunda elde edilen bu görüntü Hubble'la ulaştığımızdan kat be kat uzaklara götürüyor bizi. Üstelik bu daha başlangıç. Bundan çok daha uzun poz süreli çalışmalar planlanıyor. JWST ile elde edilmiş bu görüntü evrenin şimdiye kadar kızılötede alınmış en detaylı ve net görüntüsü. Görüntünün ön tarafında yer alan gökada kümesi her ne kadar arkadakileri görmemize engel olsa da kütleçekimsel merceklenme adı verilen bu olay sayesinde tıpkı bir mercek gibi arkadakilerden gelen ışığın bükülmesine ve onlara dair bir miktar bilgi elde edebilmemize de yardımcı oluyor. JWST sayesinde ufak ve sönük gökadalar, daha önce hiç görmediğimiz ufak ve silik yapılar keskin bir netlikle gözlemlenebiliyor.